Yağmur, Yaprak el sallayın bakayım.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, böceklerimizi getirdik arkadaşlar kaydırağa. Şimdi kaydıracağız sırasıyla. İlk sırada hangi böcek var? <laughs> Yaprak hadi kaydır bakalım hangi böceğimiz geliyormuş görelim. Oo, bu hangisi böyle ya? Bakayım bir. Aa, bu çekirgeye benziyor. Evet, çekirge.
Aa, bu da ne?
Evet, sırada ne var Yaprak, hangisi geliyor? Kaydır bakalım. Oo, bu da nedir ya? Aa, kurbağa geldi arkadaşlar.
Kurbağa mıdır yoksa?
Yanımızda bir tane kurbağa var. Kaydıraktan kaydı. Çok sevindi. Bunu da çekirgenin yanına bırakıyoruz. Bakalım sırada ne gelecekmiş. Yaprak, sırada hangi böcek var kızım? Yolla bakalım gelsin. Aa, böceğe bakalım.
Bilmediğimiz bir böcek galiba.
Evet, bu hiç daha önce görmediğimiz bir böcek arkadaşlar. Dili de çok uzunmuş ayrıca.
Gören var mı acaba?
Neyse, gel bakalım. Seni şöyle diğer böceklerin yanına bırakalım. Evet, bu böceğin ismini bilen var mı arkadaşlar? Bakalım sırada hangi böceğimiz geliyor? Hadi, hadi böcekleri yollamaya gidiyoruz Yaprak, koş. Yaprak, sırada hangi böceğimiz var? Yolla gelsin. Oo, bu da ne böyle? Bu da nedir? Örümcek mi Yağmur?
Evet.
Arkadaşlar bakar mısınız? Kollarına bakın, ne kadar da uzun değil mi? Rengarenk, siyah beyaz. Neyse gel bakalım, seni de diğer böceklerin yanına bırakalım. Şimdi merak ediyoruz. Bakalım sırada hangi böceğimiz var?
Yaprak.
Aa, Yaprak geldi. Kaçma, gel buraya gel. Gel, sen böcekleri kaydıraktan mı kaydırıyorsun? Yaprak, sırada hangi böceğimiz var? Yolla gelsin bakalım. Ay çok merak ettim. Bu da nedir böyle ya?
Arıya benziyor.
Arı mıdır, sinek midir Yağmur? Anlayamadım ben bunu ya.
Ben de anlamadım.
Tam çözemedim.
Neyse, onları da diğer böceklerin yanına koyalım.
Gel bakalım, seni de diğer böceklerin yanına bırakalım. Evet şöyle. Diğerlerinin yanında bekle bizi böyle, tamam mı? Sırada bekleyin bizi. Evet bakalım. Yaprak sırada ne varmış, neyi yollayacakmış? Yaprak, tavuğu mu yollayacaksın? Yolla bakalım.
Aa!
Oo, tavuk gel buraya gel.
Nasıl kalkıyor?
Aa, çok kızdı bu size. Kaç bakayım, kaç. Çok sinirlendi bu, çok sinirlendi.
Seni gidi gidi yaprak.
Evet.
Neden tavuğu kaydırmadık?
<laughs> Düzgün kaydırmadın beni diyor. Düştüm diyor oradan, düştüm diyor. Neyse gel bakalım. Seni de diğerlerinin yanına bırakalım şöyle. Evet, nasıl, eğlendin mi Yaprak?
Şimdi ben kayacağım.
Şimdi sırada Yağmur var. Hadi kay bakalım.
Evet.
Oo, süpersiniz.
Ben de yanına geç.
Aa, düştü mü? Yağmur hemen kaldır onu, kaldır. Neyse bay bay yapalım arkadaşlara şimdi.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.